Maya da geldi. Salon sezonu açıldı. <laughs> Öyle mi Mayacığım? Haydar ağladı ağladı. Şimdi burada. Bak ya, bir tane çamaşır var, onu da indiriyor aşağı. <laughs> Anne ya. Tamam mı Haydar, oldu mu yavrum gönlün? Hadi çık sandalyene hadi. Bekliyorum. Hopla. Aha, yatmadı, yere yattı. İyi tamam. Hiç yoktan iyidir. Ağlama bir daha, tamam mı oğlum? Tamam mı aşkım? Bir daha ağlama. Çocuk gibi ağlıyor. Çok üzülüyorum ya. <laughs> Yerim o suratınızı sizin ya. Koyun koyuna yattılar bugün. Ah Allah, takip edemiyorum hayvanı ya. Çekirge gibi sıçrıyor ya. <laughs> Tamam git hadi, nereye gideceksen tamam hadi. Hadi git. Hadi oğlum git. Sen ne yapıyorsun bir tane? Hı? Uslu kızım benim. Arada şımarıyor benim kızım. Öyle şımarık değil benim çocuğum. Hii, gözleri kurban olsun annesi. Burnuna burnuna.